Yemek şablonumdan herkese merhabalar güzel dostlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Birçok kişinin zahmetli olduğunu düşünüp külfet ödeyerek dışarıdan aldığımız kırmızı pul biber ve toz biber nasıl yapılır? Mutfağımızdan eksik etmediğimiz bu baharatların yapım aşamalarını sizlerle paylaşacağım. İzleyen herkese iyi seyirler. Burada üç kilo az acılı kapya biber var. Ben çok acı yemediğim için az acılı aldım. Yarım kilo da çok acılı biber alıp karıştırdım. Öncelikle bol su ile tertemiz yıkayalım. Her bayanın evinde çok kolay yapacağı bir iş. Asarak kurutacak yerim yok, o kadar uzun süre bekleyemem diyenler için daha hızlı ve kolay bir yöntemle yapacağız inşallah. Sonra diğerlerini bol suda yıkayacağım. Ev ortamınız müsaitse biber daha fazla alıp yapın derim. Akmaz, kokmaz, hiçbir şey olmaz biber. Sularını da iyice süzdüreceğim. Ben daha kısa bir sürede kurutup yapmak için ince dilimlere kesip serip kurutacağım. Uzun bir telaş olsun istemiyorum. Yağmur yaş olabilir. Eminim bu yöntem sizin de işinize çok yarayacaktır. Gördüğünüz gibi incecik kesip içinin tohumlarını da temizledim. Ne kadar ince olursa o kadar erken kurur. Siz ipe dizerek yapacaksanız dizerken her bir biberin arasına boncuk makarna koyarak yapın. Birbirine değmesini engellemiş olursunuz. Bu sayede daha erken kurur. Öbür türlü mutlaka birbirine yapışıyor. Birbirine değdiği yerler daha geç kuruyor. Hatta nemli kalıp hafif çürür gibi oluyor. Özellikle siz de benim gibi Antalya gibi nemli bir iklimde yaşıyorsanız bu şekilde kurutun. Dizerek kurutmak çok uzun zaman alıyor. Yine öbürlerini de aynı şekil temizleyeceğim. Şöyle onları da ortadan keseceğim.
Bu kısmı da bitirdikten sonra balkona bol güneşe sereceğim. Hem altından hem üstünden hava alıp kolayca kuruması için çamaşırlığımın her yerini sofra beziyle kapladım. İşlemin uzun sürmemesi için siz de böyle yapın. Üst üste gelmeyecek şekilde hepsini tek tek serdim. Bu ikinci gün bakın hemen buruşup küçülmüşler. Bu üçüncü gün gördüğünüz gibi bakın çok hızlı kuruyorlar ama henüz yumuşak. Kurudukça küçüldüğü için biraz küçük bir tepsiye aldım. Normalde dört günde kururdu fakat sonradan hava biraz yağmurlu geçti, biraz uzadı kuruması. Kuruma işlemi tamamen bittikten sonra iki kat bol su ile tekrar yıkadım. Bir günde böyle serip bekleteceğim. İster istemez toz oldu. Ben biraz daha tıkır tıkır olması için fırını iki yüz derecede on beş dakika ısıttıktan sonra kapattım. Biberleri fırına koydum. Isısıyla yarım saat beklettim. Daha güzel oldu.
Tıkır tıkır olmazsa robot da ufalanmaz yoksa. Çok da un ufak yapmayın, hafif diri kalsın. Şöyle bakın. Tepiş tıkış doldurmayın, azar azar öğütün. Bu da tamam. Elemek için ince bir süzgece alacağım. Hem pul biber hem toz biber yapacağız. Kaşıkla hafif karıştıralım ki ince tozlar rahat dökülsün. Daha fazla yapanlar zaten makineden geçiriyorlar. Baharatların son aşamalarına geldik sayılır. En son olarak da her bireri için parlak kadife bir dokuda olması ve uzun ömürlü kalması için iki yemek kaşığı ayçiçek yağı ve bir çay kaşığı ince kaya tuzu katıp karıştırarak iyice yedireceğiz. Siz isterse bir eldiven takıp elinizle de karıştırabilirsiniz acıya maruz kalmamanız için. Bakın gayet yumuşak, parlak, mis gibi el yapımı pul biberimiz hazır. Yine aynı işlemi toz bibere de yapacağım. Vaktiniz varsa bu işlemden sonra bir gün daha güneşte beklettikten sonra kavanozlara doldurun. Rafta yerine hemen alsın baharatlarınız.
Bakın bu da yine kadife gibi harika bir toz biber oldu. Hiç ama hiçbir zorluğu yok. Herkes yapabilir. Deneyecek olanlara kolaylıklar dilerim. Çok yaptıysanız buzdolabı poşetlerine yassı yassı doldurup dondurucuya atıp yıl boyu afiyetle sofranızı renklendirin. İnşallah tam size göre bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda bu ve bunun gibi aradığınız birçok tarifim mevcut. Bakmak isterseniz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip sosyal medyada paylaşarak ve kaydederek bana destek verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.